Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir hasta sorumuzla karşınızdayım. Ee, biz daha önce fissür ameliyatı olduk ama e, hala ağrılarım devam ediyor ve büyük abdestimi hissetmiyorum diyen bir e, soru var karşımıza gelen. Daha önce defaatle de soruldu ama ve bunu biz bahsettik ama herhalde bir ayrı bir başlık halinde tekrar bahsetmek gerektiği için bir ayrı bir video çekmek durumunda kaldım. Ee, fissür ameliyatı oldunuz. Muhtemelen L I S ameliyatı olan hastalar için bu geçerli. Ameliyatta sadece kasınız kesildiği için, çatlak hattınız durduğu için ağrılarınız geçmiyor bir kere. Zaman zaman yine tekrarlayan bir ağrılarınız var. Azalmış olmakla birlikte tamamen geçmiyor. Çünkü oradaki darlık hattınız, daha önceki videolarımızda bahsettim. Orada kötü bir doku var. Pseudomukoza diye bir önceki videomuzda bahsettiğimiz. O kötü doku esnemeyi engellediği için tekrar tekrar oradan yırtıklar oluşuyor ve makat darlığına doğru gidiyorsunuz. Sorunun ikinci kısmı olan tuvaletim geldiğini hissetmiyorum kısmı ise bu makat kasınızın kesilmiş olması ile ilgili. Ee, dışkılama mekanizmasında hatırlarsanız biz, biz örnekleme refleksinden bahsetmiştik. Yani makat kasları gevşerken ilk başta makat içindeki, o bağırsak içindeki basınç artınca o iç kas bir gevşiyor ve o gevşemeyle birlikte gelenin dışkı mı, işte gaz mı, sıvı mı, katı mı olduğunu e, makat ayırt ediyor diye. Sizin bu kasınız kesilmiş olduğu için artık bu his yok. Yani belli bir dönem sonrasında iyice ayrıldıktan sonra özellikle siz gelenin gaz mı olduğunu, dışkı mı olduğunu veya dışkınızın olup olmadığını basınç algısı bozulduğu için hissetmiyorsunuz. Oradaki kasın tamamen kesilmesinin, kaçırmanın yanında böyle bir sıkıntısı da var, böyle bir yan etkisi de var. Siz gaz çıkarttığınızı zannediyorsunuz ama gazla birlikte dışkıyı da kaçırıyorsunuz ve ondan sonra da değişik sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. L I S ameliyatının tabii ki hastalığa bir şifa olmadığı belli ama bu tip sıkıntıları aslında daha büyük bir toplumsal sorun ve bundan dolayı da mümkün olduğunca işte genel cerrahlar bu ameliyatları mümkün olduğunca yapmak istemiyorlar. Çünkü hastalar ondan sonra hep hep e, ağrısı geçmediği gibi bu tip kaçırma şikayetlerinden, bu tip hissizliklerden e, şikayet eder hale geliyorlar. O nedenle hastalara işte krem veriliyor, botokslar yapılıyor vesaire vesaire. Sonuç tabii yine ameliyata doğru gidiyorsunuz. Ameliyat ise cerrahi ameliyat oluyorsunuz. Doğru, ama cerrahi ameliyat L I S ise tercihiniz, bu daha büyük bir yanlış. Az önceki bahsettiğim sebeplerden dolayı. Biz buna e, yol açmamak adına kasınızı daha önce dediğimiz gibi e, kesmiyoruz. Tamamen kesmiyoruz en azından. E, mümkün olduğunca ileride kontinensi sağlayacak kadar bir e, kas grubu bırakıyoruz hastalarda ve bu da az önceki söylediğim o örnekleme refleksini tamamen yerine getiriyor. Siz makatınızda dışkınızın olduğunu, gazınız varsa gazınızı da rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.